Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı Mayıs ayındaki ikinci çalışma sorularını yayınladı. Bugün sizlerle beraber ilk bölümünü çözdüğümüz Antalya sorularının ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Sizler de bizim derslerimize katılmak ve bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenebilirsiniz. Derslerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen 16. soruyla soru çözümümüzden devam edelim. Mebusan Meclisi'nde kabul edilen misak-ı milli kararlarından bazıları şunlardır. Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen siyasi, adli ve mali sınırlamalar yani kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Bu cümle tam bağımsızlığa vurgu yapar. Her zaman bunu unutmayın. Bu cümle görürseniz tam bağımsızlık aklınıza gelecek. Batı Trakya'nın durumunun değerlendirilmesinde halk oyuna başvurulmalıdır. Halk oyu diyorsa ulusal egemenlik ya da milli irade kavramı aklınıza gelmelidir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sırada işgal edilmemiş Türk topraklarının tümü ayrılmaz bir bütündür. Bakın zaten anahtar kelime var. Ayrılmaz bütündür diyorsa da vatanın bütünlüğüdür. Şimdi buna göre aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapıldığı söylenemez diyor. Zaten birinci cümleyle tam bağımsızlığa, ikinci cümleyle milli iradeye, üçüncü cümleyle de vatanın bütünlüğüne vurgu yapılmıştır. Ama burada vurgu yapılmayan uluslararası eşitliktir. 17. soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'da başlayan işgallere karşı Türk halkı bölgesel direniş faaliyetlerini başlatmıştır. Fakat Mustafa Kemal bunun yeterli olmayacağını düşündüğünden milli mücadelenin başından itibaren bir millet topyekün kurtulmaya karar verir de harekete geçerse onun özgürlüğünü ve bağımsızlığını elde etmesini engelleyecek bir güç dünyada yoktur. Bakın topyekün mücadele diyerek ulusal mücadele etrafında Türk halkını örgütleyerek milli bilinci oluşturmaya çalışmıştır. Paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in düşüncesini destekler nitelikteki faaliyetlerdendir? Hemen bakalım arkadaşlar şıklarda ne diyor bize? Kuvayi Milliye fikrinin doğması. Kuvayi Milliye zaten bölgeseldir. Mustafa Kemal ne demişti? Bölgesel değil, ulusal, yani topluca kurtulmalıyız. Biz o zaman burada tüm vatanın kurtuluşu için çalışan bir şey arayacağız. Yararlı cemiyetlerin bakın ne yapılması? Birleştirilmesi. Bu zaten topluca hareket etmek için yapılan bir şey değil miydi? Hatırlarsanız Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti altında birleşiyordu ve birlikte hareket ediyorlardı. Yani cevabımız bu olabilir. Yerel kongre düzenlenmesi. Bakın yerel diyor, yani bölgesel. Biz bölgesel değil, ulusal kurtuluşu istiyoruz. Manda ve himayenin benimsenmesi. Türk milleti hiçbir zaman manda ve himaye değil, her zaman tam bağımsızlığı savunur. O yüzden bunu da alamayız. Cevabımız B şıkkıdır. 18. soru. Milli mücadelenin başından itibaren farklı zamanlarda alınmış kararlardan bazıları aşağıda verilmiştir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Kurtuluş Savaşı'nın yöntemi. Bakın burası önemli Amasya Genelgesi'nde. Kuvayi Milliye'yi etken, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bakın milli irade diyorsa aklımıza hemen ulusal egemenlik gelecek.
Mebusan Meclisi'nin bir an evvel toplanması, hükümet işlerinin meclis denetiminde yürütülmesi sağlanmalıdır. Erzurum Kongresi'ni almış. Bakın ne diyor? Meclis. Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç yoktur. Büyük Millet Meclisi yani TBMM. Şimdi bu kararlarla öncelikle aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapıldığı söylenebilir diyor. Şimdi baktığınız zaman üst tarafta çok rahatlıkla şu kavramları zaten ben sizlere anahtar kelime olarak işaretledim. Bakın meclis, ulusal irade, halk oylaması, referandum, milletin bağımsızlığını yine millet kurtaracaktır kelimelerini görürseniz aklınıza gelecek şey halk egemenliği yani ulusal egemenliktir. Cevabımız B şıkkıdır. Diğerleri olamaz. 19. soru. Mustafa Kemal meclis açıldıktan bir gün sonra Mondros'tan bu yana yaşanan gelişmeleri anlattı. Aynı gün meclis başkanlığına seçilen Mustafa Kemal mecliste bir de önerge sundu. Mecliste oy birliğiyle kabul edilen önergede yer alan konulardan bazıları şöyleydi. Hükümet kurmak zorunludur. Mecliste toplanan milli iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak esastır. Meclis yasama yürütme yetkilerini elinde toplamıştır. Şu cümleyle ben rahatlıkla Güçler Birliği'ne ulaşıyorum. Meclis başkanı hükümet işlerine bakacak kurulun da başındadır. Bakın bunu söylüyorsa da benim aklıma meclis hükümeti sistemi gelmeli. Şimdi Büyük Millet Meclisi açıldıktan hemen sonra alınan bu kararlara göre çıkarımlarından yani yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen bakalım. Güçler Birliği ilkesinin benimsenmesi. Yasama yürütme tekelde toplanmışsa Güçler Birliği'dir. O yüzden şıkların arasında bir olmalı. Olmayanı siliyorum. C şıkkından kurtuldum. Meclisin olağanüstü yetkili kurucu meclis olduğuna. Şimdi baktığınız zaman olağanüstü yetkili olduğunu ben yasama yürütmeyi kendi elinde toplamasından anlıyorum. Demek ki ikinci öncüle de ulaştım. Milli egemenlik prensibiyle çalışmıştır. Ne diyor bakın burada? Mecliste toplanan milli iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak esastır. Yani halk yönetmeli diyor. Demek ki üçüncü cümleye de ulaştım. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 20. soruya geldik. Yunanlar Türk ordusunun hazırlığına fırsat vermeden son bir hareketle Ankara'yı ve meclisi ele geçirmek istiyorlardı. Bu isteği gerçekleştirmek amacıyla Sakarya Irmağı'nı geçerek saldırıya başladılar. Türk ordusu henüz eksiklerini giderememişti. Buna rağmen Türk ordusu ile üstün durumdaki Yunan kuvvetleri arasında Sakarya Irmağı'nın doğusundaki yoğun çarpışmalar başladı. Cephedeki savaş geniş bir alana yayıldı. Bu durumu gören Mustafa Kemal Türk ordularına hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır diyerek yeni bir savaş taktiği uygulattı. Verilen emir Türk ordusunu coşturdu ve Sakarya Savaşı'nın sonucunu belirledi. Şimdi Sakarya Savaşı ile ilgili verilen bilgilerden yararlanarak savaşın kazanılmasında hangisi ön plana çıkmıştır? Şimdi baktığınız zaman burada savaşın kötü gidişinden sonra Mustafa Kemal'in taktik değişikliği savaşın gidişini etkilemiş değil mi? Demek ki buradan çok rahatlıkla Mustafa Kemal'in askeri bir deha olduğunu, kişilik özelliğini anlayabiliyorum. Ama burada savaşın kazanması hangisi ön plana çıkmıştır diyor. Taktik değişiklik ön plana çıkmıştır. Bakalım şıklara.
Ordumuzun silah ve cephane üstünlüğü, zaten karşı taraf üstün diyor. Biz üstün değiliz. Bunu söylüyor. Askerlerimizin coğrafi bölgeyi iyi tanımasıyla, burada verilen bir şey yok. Böyle bir yorum yapamıyoruz. Sakarya Irmağı'nın doğal bir savunma hattı oluşturması. Sakarya Irmağı doğal bir savunma hattını Kütahya Eskişehir Savaşı'nda oluşturdu. Bu savaşta değil, Mustafa Kemal'in komutasında uygulanan yeni savaş taktiği. Yani hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır taktiği bizi bu savaşı kazanmaya itmiştir. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Hemen 21. soruyla devam edelim. Mustafa Kemal Paşa'nın hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça bırakılamaz sözüyle uyguladığı taktik Sakarya Savaşı'nda başarıyla uygulanmış, Yunan ordusu durdurulmuş ve karşı taarruz ile Sakarya Nehri'nin batısına çekilen ordumuz düşman saldırısını durdurarak tam bir zafer kazanmıştır. Yukarıdaki metinde Mustafa Kemal'in Sakarya Savaşı'nda verdiği emir onun hangi kişilik özelliğiyle açıklanabilir? Şimdi baktığınız zaman burada ben biraz önce askeri deha dedim değil mi? Şimdi bakın bu askeri dehası evet ama şıklarda vermemiş. Askeri dehayı verseydi direkt onu işaretleyebilirdim. Buradan ileri görüşlü olduğuna, açık sözlülüğüne ya da çok yönlülüğüne değinebileceğimiz bir şey yok. Ama buradaki son cümleyle bakın. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça bırakılamaz. Yani biz gerekirse vatanımız için kanımızı son damlasına kadar bırakacağız diyor. Bu da vatansever olan kişilerin bir özelliğidir. Cevabımız B şıkkıdır. 22. soru. Sevr Antlaşması'na göre İtilaf Devletleri'nin amaçları Doğu Anadolu bölgesini Ermenistan'a vermekti. Ermeniler de kendilerine tanınan bu hakları kullanmak için saldırıya geçince Kazım Karabekir komutasındaki Türk kuvvetleri Ermenileri mağlup etmiştir. Böylece milli mücadelemizin ilk askeri başarısı elde edilmiş, yenilen Ermeniler barış isteyince 3 Aralık 1920 tarihinde Ermenistan ile Gümrü Antlaşması yapılmıştır. Şimdi anlaşma maddelerine baktığımız zaman Sarıkamış, Kars, Kağızman ve Iğdır Türk hükümetine yani bize bırakılacaktır. Bizim için olumlu bir sonuç. TBMM ile Ermenistan arasındaki sınır Çıldır Gölü ve Aras Nehri olacaktır. Ermenistan hükümeti Sevr Antlaşması'nı tanımayacaktır. Yani demek ki Ermenileri kesin bir yenilgiyle yenmişiz. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi bakın şıkları teker teker dikkatlice okuyacağız, cevabı bulacağız. Ermenistan Sevr Antlaşması'nı kabul etmemiştir. Zaten son cümleyle buna ulaştım. Demek ki A yorumunu yapabilirim. A şıkkındaki yorumu yaparım. Ermeniler Doğu Anadolu'daki isteklerinden vazgeçmiştir. Sevr'den vazgeçmişlerse, Sevr'i tanımayacaklarsa bu isteklerinden de vazgeçmişlerdir. Cephede savaş bittiği için birlikler Batı cephesine kaydırılmıştır. Bakın maddelerden sonra öyle bir şeye ulaşabiliyor muyum? Yorum yapabiliyor muyum burada? Yapamıyorum. Normalde doğru bir bilgi ama yapamıyorum bu yorumu. Ermenistan Misak-ı Milli'yi kabul eden ilk devlet olmuştur. Eğer bizle gümrüğü imzalamışsa Misak-ı Milli'yi de kabul etmiştir. Ulaşılamaz olan C şıkkıdır.
Geldim 23. soruya. Mustafa Kemal 5 Ağustos 1921'de başkomutan olmuş ve böylece meclisin yetkileri Mustafa Kemal'e geçmişti. Başkomutan Mustafa Kemal ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için 8 Ağustos 1921'de Tekalif-i Milli Emirlerini yayımladı. Bu süreçte Tekalif-i Milli Emirlerinin uygulanması ve gelen yardımların güvenliği için İstiklal Mahkemeleri de görevlendirildi. Her ilçede Tekalif-i Milliye Komisyonları oluşturuldu. Her ailenin bir kat çamaşır, bir çift çorap, çarık yani ayakkabı hazırlayıp komisyona teslim etmesi kararlaştırıldı. Halkın elinde bulunan savaşta işe yarar bütün silah ve cephanenin 3 gün içerisinde yaylı araba ve kağnı arabaları ile deve ve merkeplerin %20'sinin çamaşırlık bez, kışlık ve yazlık kumaş, kösele, meşin, buğday, saman, un, arpa, fasulye, bulgur, nohut, mercimek, şeker, zeytinyağı veya bunun gibi %40'ının bedeli sonradan ödenmek üzere teslimi istendi. Şimdi milli mücadele yıllarıyla ilgili yukarıdaki bilgilerden yola çıkarak hangisine, hangi sonuca ulaşılamaz? Hemen bakalım arkadaşlar. Cephe gerisinde ordunun çeşitli ihtiyaçlarının karşılanması istenmiştir. Bu şıkkımız biraz sıkıntılı duruyor. Bu bir dursun. 8 Ağustos 1921'de kanun çıkarılması yasama yetkisi kullanılmıştır. Şimdi kanun çıkarılması zaten bizim yasama yetkisini kullandığımızın göstergesidir. Yani kanun demek yasamadır. Yani devletin kurallarını belirlemektir. Demek ki B'ye ulaştı. Mustafa Kemal tedbirli hareket etmiş ve sonuca ulaşmak istemiştir. Yine rahatlıkla ben buna da ulaşabiliyorum. Ordunun ulaşım, giyecek, silah ve yiyecek ihtiyacı karşılanmak istemiştir. Zaten üst taraftaki son cümlede bundan bahsetti. Ama cephe gerisinde ordunun çeşitli ihtiyaçlarının karşılanması istenmiştir. Burası cephe ile alakalı. Cephe gerisinde değil. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. 24. soru. Mustafa Kemal başkomutan olarak ordunun başına geçerek ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Tekalif-i Milli emirlerini yayınladı. Bu sırada Yunan ordusunun toparlanmamıza izin vermeden ordumuzu yok etmek ve Ankara'yı almak için saldırıya geçmesiyle Sakarya Savaşı başladı. Mustafa Kemal atından düşmesine rağmen savaşı idare etmeye devam etmiştir. Orduya verdiği savunma hattı yoktur. Savunma sathı vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz emriyle dünya askerlik literatürüne topyekün savaş adı verilen yeni bir savaş kavramı da kazandırılmış oldu. Buna göre metinde Mustafa Kemal'in aşağıdaki özelliklerinden hangisi üzerinde durulmamıştır? Şimdi arkadaşlar bakın ben biraz önce size dedim ki bu emir zaten bir kere askeri dehasını çıkarır. Buna ulaştım. Milliyetperverlik yani vatanseverlik demek, zaten buna da ulaştım. Kararlılık, biz elbette onları atacağız. Sonunda elinde sonunda atacağız diyor. Zaten kararlı olduğunda buradan rahatlıkla ulaştık. Çağdaşlığı yani yenilikçiliği ile alakalı bir şey olmadığı için cevabımız C şıkkıdır. 25. soru. 23 Ağustos 13 Eylül 1921 tarihleri arasında gerçekleşen Sakarya Savaşı'nın bazı sonuçları şunlardır. Daha önce geri Anadolu'dan çekilmeye başlayan İtalya tamamen çekildi. Cümleyi biraz yanlış yazmışlar, olsun. 13 Ekim 1921'de Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Anlaşması yapıldı. Yani Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan'la. 20 Ekim 1921'de Fransa ile Ankara Anlaşması yapıldı. 1683 Viyana kuşatmasından beri Süren geri çekiliş son buldu. Yani demek ki artık biz atağa kalkmışız. Bu sonuçlardan yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz diyor. Güney cephesi tamamen kapanmıştır. Zaten burada Fransa ile Ankara Anlaşması yaptıysa ve İtalya'da tamamen çekildiyse Güney cephesi tamamen kapanmıştır. Buna ulaştım. Milli mücadelenin kazanılacağına inanç artmıştır. Evet, yani maddelere baktığımız zaman bu yorumu rahatlıkla yapabiliriz. Çünkü İtalya çekilmiş, Fransa'dan kurtulmuşuz, geri çekiliş sona ermiş. Demek ki bizim inancımız artmıştır. Yunan ordusunun son taarruzu olmuştur. Evet, zaten şu cümleden de bunu çıkarabiliyorum ama Batı cephesindeki başarı Doğu cephesini etkilemiştir. Buradan, yani Sakarya Meydan Savaşı'ndaki buradan böyle bir şey çıkaramam. Çünkü Doğu cephesi zaten daha önce yapıldı ve başarıldı. Yani Batı cephesi daha sonraki olan bir olay. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. 26. soru. 20 Ekim 1921 tarihinde TBMM ile Fransa arasında imzalanan Ankara Antlaşması'nın bazı maddeleri şunlardır. İki taraf arasında savaş durumu sona erecektir. Hatay ve İskenderun Fransızlara bırakılacaktır. Hatay'da özel bir yönetim kurulacak. Burada resmi dil Türkçe olacak ve Türk parası kullanılacaktır. Suriye'deki Süleyman Şah'ın türbesini Türk askeri koruyacak ve Türk bayrağı dalgalanacaktır. Bu maddelere göre anlaşmayla ilgili sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Hatay ve İskenderun Fransızlara bırakıldı. Zaten üst tarafta söylüyor. Buna ulaştım. Hatay bağımsızlığını kazandı. Bakın, Hatay'da özel yönetim kurulmak demek bağımsızlığını kazandı demek değildir. Ayrı bir özerk yönetim demektir bu. Hatay'da Türk kültürünün devam etmesi için gerekli tedbir alınmıştır. Evet, dil Türkçe ise, para olarak da Türk parası kullanılıyorsa demek ki Türk kültürünün devam etmesi için önlem alınmıştır. Güney cephesi kapanmıştır. Zaten buradan buna rahatlıkla ulaşabiliyorum ama Hatay bağımsızlığını kazanmıştır cümlesine ulaşamam. Cevabımız B şıkkıdır. 27. soru. Fransızlar 30 Ekim 1919'da Maraş'ı işgal ettiler. Kim işgal etmiş? Fransızlar. Burada Ermenilerle işbirliği yapan Fransızlar Türklere kötü davranarak halka baskı ve şiddet uygulamaya başladılar. Kaleden Türk bayrağının indirilmesi ve yerine Fransız bayrağının çekilmesi üzerine Sütçü İmam liderliğinde harekete geçen Maraş halkı işgalcilere karşı üstün bir mücadele örneği verdi. Fransızların topuna, tüfeğine karşı mücadele eden Maraş halkının bu tükenmez azmi karşısında Fransızlar şehri terk etmek zorunda kaldılar. Metinden yararlanarak kavramlarından hangileri Türk milletinin mücadeleye başlamasında etkili olmuştur? Şimdi hemen bakalım. Manevi değerler, evet, bizim bayrağımıza el uzattılarsa bu bizim manevi bir değerimizdir bayrak. O yüzden ben biri kesinlikle alırım, olmayanı silerim. C şıkkı gitti, D şıkkı gitti. Zaten ikisinden kurtuldum. Kaldık 1 ve ya da 1 ve 3'e. Milli duygu. Şimdi milli duygu zaten bizim buradaki bayrak şeyimizle alakalıdır. Yani buna da çok rahatlıkla ulaşabiliyorum. Cevabımız o zaman 1 ve 3'ün olduğu B şıkkıdır. Emperyalist ve manda himaye duyguları bizde hiçbir zaman olmamıştır. Cevabımız B'dir.
28. 26 Ağustos 1922 tarihinde Afyon Kocatepe'den başlayan Türk askerinin taarruzu karşısında Yunan ordusu yenilmiş ve geri çekilmek zorunda kalmıştır. 30 Ağustos Dumlupınar'da yapılan Başkomutanlık Meydan Muharebesi adı verilen savaşı da Türk ordusu kazanınca Batı Anadolu tamamen düşmandan kurtarılmıştır. Şurayı bir daha çizeyim. Batı Anadolu, bakın dikkat edin, Batı Anadolu diyor. Bu zafer sonrasında önce 11 Ekim 1922'de Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanmış, sonra Lozan görüşmeleri başlamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Batı Anadolu'da düşman işgalinden kurtulmuştur. Zaten üst tarafta bakın burada belirtiyor. A şıkkına ulaştım. Milli mücadelede diplomasi süreci başlamıştır. Evet, bakın yenmişiz, sonra Mudanya ve Lozan görüşmeleri başlamış. Başkomutanlık Meydan Muharebesi son savunma savaşıdır. Buradan böyle bir şey çıkarabilir miyim? Hayır. Ki zaten Başkomutanlık Meydan Muharebesi bizim taarruz ettiğimiz bir savaştır. Milli mücadelenin askeri safhası sona ermiştir. Doğrudur. Buna da ulaşırım. Doğru olmayan C şıkkıdır. 29. soru. Aşağıdaki dizelerde milli mücadele sırasında tekalifi milli emirlerin uygulanışı konu edilmiştir. Biliyordu ki cephedeki oğullar erzak beklerdi Elif bacıdan, Ayşe anadan. Biliyordu ki sarı öküz yetiştirmeliydi Mehmet'e o son kurşunu. Sanki tek yürekli Anadolu. Nesi varsa bölüşmeye gelmişti nasır tutmuş elleriyle. Bakın sanki tek yürekli, milli birlik ve beraberlik. Nesi varsa bölüşmeye gelmişti. Demek ki fedakarlık. Şimdi buna göre milli yükümlülüklerini yerine getiren Türk milleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Bağımsızlığı uğruna seferber olmuştur. Evet, vatanseverlik buradan zaten çıkarılıyor. Bağımsızlık için böyle bir faaliyete girişmişler. Vatan sevgisi, zaten vatanseverliğini söyledim üst tarafta. Ordusuyla dayanışma içinde, zaten burada bakın sanki tek yürekli ordusuyla ve dayanışma içerisinde, milli birlik ve beraberlik içerisinde düşmanı yurttan atmaya çalışıyorlardı. Demek ki 3'ü de alırım. Cevabım 1, 2, 3'ün olduğu C şıkkıdır. Geldik Antalya sorularının sonuncusuna. Hemen bakalım. İtilaf Devletleri yeni kurulan düzenli Türk ordusunun 1. İnönü Muharebesi'ndeki başarısını görünce bir an evvel Sevr Antlaşması'nı TBMM'ye kabul ettirmek için harekete geçti ve Londra Konferansı'nı düzenledi. Konferansa önce sadece Osmanlı hükümetini çağıran İtilaf Devletleri isterse TBMM'nin de Osmanlı yanında konferansa katılabileceğini bildirdi. Ancak Mustafa Kemal TBMM'nin ayrıca çağrılmadıkça konferansa temsilci göndermeyeceğini ilan etti. Bakın Mustafa Kemal gerçekten çok zeki bir lider. Çünkü şunu hedefliyor. Bizi TBMM'ye çağırsınlar ki resmen tanısınlar. Bizi de masaya otururlarsa resmen tanımış olacaklar. Bunun üzerine İtilaf Devletleri İtalya'nın aracılığı ile TBMM'yi konferansa resmen davet etti. Resmi davete olumlu cevap veren Mustafa Kemal konferansa katılarak milli davanın propagandasını yapmak üzere Bekir Sami Bey başkanlığındaki heyeti TBMM adına Londra'ya gönderdi.
Buna göre Mustafa Kemal Londra Konferansı'na TBMM adına temsilci göndermekteki amaçları arasında hangisinin olduğu söylenemez diyor. Şimdi milli mücadeleyi sona erdirmek. Zaten sona erdirmekle niye böyle bir şey yapalım ki? Biz Sevr Antlaşması'nı kabul etmeye gitmiyoruz oraya. Biz hakkımızı almaya ve dünyaya kendimizi tanıtmaya gidiyoruz. İşgallerin haksızlığını dünyaya duyurmak zaten bakın milli davanın propagandasını, yani haksız işgali anlatmak için gidiyoruz. Buna ulaştım. Resmi davete olumlu cevap vererek TBMM'nin barışçıl tutumunu göstermek yine bizim amaçlarımızdan bir tanesidir. TBMM'nin hukuken tanınmasını sağlamak, masa başına biz o devletlerle oturursak bizi hukuken masa başında anlaşma zemininde tanımış olacaklar. Demek ki D içinde gidiyoruz ama söylenemez olan A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Antalya sorularının ikinci bölümünü de bitirdik. Bundan sonra da diğer illerin soruları devam edecek. LGS'ye kadar sıkı bir şekilde çalışacağız. Hiç merak etmeyin. İnşallah inkılap tarihini 10'da 10 yapacağız. Eğer sizler de bu derslerimizi kaçırmamak isterseniz, bu derslerden mahrum kalmamak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. LGS çalışmalarınızda başarılar diliyorum.